İncitmeden. Paylaşırım keyifle. Ben Anakentliyim. Bilimin ışığıyla dağıtırım karanlıkları. Atatürk'ten kuvvet alıp koşarım en soylu hedeflere. Ben Anakentliyim. Bilirim, geleceğin anahtarı bende ve hizmet etmeliyim ülkeme. Benim gibi fikri hür, vicdanı hür nesillerle birlikte. Şimdi huzurlarınıza lise mezunlarımız adına konuşma yapmak üzere Anadolu Lisesi birincimiz Cesi Pirlanti'yi davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Genel Müdürüm, Genel Müdür Yardımcım, saygıdeğer müdürlerim, değerli öğretmenlerim, veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bu okula öğrenci olarak ilk adımımı yaklaşık on beş yıl önce dört yaşındayken attım. Öğrenci olarak diyorum çünkü eski bir Anakentli olan abim Igal sayesinde bu okulla önceden tanışmış oldum. Ve aileme ben de abim gibi Anakent'e gitmek istiyorum dedim. Belki o zaman sadece abisine özenen küçük bir kızdım. Ama meğerse bu benim hayatta aldığım ilk önemli ve doğru kararmış. Böylelikle beni bugünlere getiren Anakent'le uzun bir yolculuğa başlamış oldum. Bu yolda edindiğim anılar, arkadaşlıklar hiçbiri unutulmaz. Birbirimize o kadar bağlandık ki adeta bir aile gibi olduk. En eğlenceli zamanları da, en stresli anlarımızı da birlikte yaşadık. Zaten dostluk dediğimizde bu değil midir? Lise yıllarımı unutulmaz kılan bu muhteşem arkadaşlarıma, özellikle on iki Anadolu A ve on iki Anadolu B'ye çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Eminim ki burada bulunan tüm arkadaşlarım da benim gibi bugünden sonra hayatımızın nasıl olacağını merak ediyorlar. Merak güzeldir. Ama önemli olan geleceği, geleceğimizin kendiliğinden şekillenmeyeceğini bilmek. İyi bir gelecek bizim elimizde. Bizler öğretmenlerimizden edindiğimiz bilgileri hayatımızda uygulayarak sağlam adımlarla yürüyeceğiz. Öğretmenlerimizin bizdeki emeği çok büyük. Hangi birinden başlamalı ki? Sınıf öğretmenimiz Özge Gür.
Tanıştığımız, tanıştığımız ilk günden beri bize her konuda destek oldunuz. Hem mutlu anlarımızı hem de sıkıntılı zamanlarımızı hiç çekinmeden sizle paylaşabildik. Öğrenciniz olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum ve size çok teşekkür ediyorum. Liseye başladığımız ilk yılda sınıf öğretmenimiz olan Sada Güllü. İlk lise heyecanımızı birlikte yaşadık. Bize her zaman kol kanat gerdiniz. Bize karşı çok düşünceliydiniz. Bana kattıklarınız için size çok, size de çok teşekkür ediyorum. Lise boyunca hayatıma girmiş olan tüm öğretmenlerim benim için çok değerli. Onlardan öğrendiklerimi bu zamana kadar elimden geldiğince iyi değerlendirmeye çalıştım. Ve ileride de bu bilgilerin beni doğru yola sürükleyeceğinden eminim. Hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum. Ve sıra geldi asolistlere. Sevgili anne babam, sizin varlığınız bana hep güç verdi. Bugün kendi ayaklarımın üstünde durabileceğimi hissediyorsam bu sizin sayenizde. Sizi çok seviyorum. Abim İgal ve ailemize yeni katılan ablam Melis. Benim için ikiniz hep dengeleyici oldunuz. Bu seneki maratonda bana olan yaklaşımınız beni hep iyi yönde etkiledi. Benimle tecrübelerinizi paylaşmanız kararsız anlarımın kurtarıcısı oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tüm ailem, arkadaşlarım ve Anakent. İyi ki varsınız. Hepinize sevgilerle.
Çok teşekkürler Cesi. Şimdi genel lisemiz adına konuşmasını yapacak olan genel lise birincimiz Sinem Yıldız'ı huzurlarınıza davet ediyorum.